Türkiye'de nasıl tır şoförü olunur, artıları eksileri nelerdir, hangi sektörde şoförlük yaparsam daha çok kazanırım, kısacası A'dan Z'ye tüm detayları ile bu videoda sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim, iyi seyirler. Öncelikle tır şoförü olmak için C, E sınıfı ehliyet almanız gerekiyor. C, E sınıfı ehliyet alabilmek için 21 yaşınızı doldurmanız gerekir. Hiç ehliyetiniz yok ise sırasıyla öncelikle B sınıfı, devamında C sınıfını ve son olarak C, E sınıfını almanız gerekecek. Ehliyet işini hallettikten sonra psikoteknik ve SRC belgenizi almanız gerekiyor. SRC belgesi tır şoförleri için 3, 4, 5 olmak üzere 3'e ayrılır. SRC 3 uluslararası taşımacılık için, SRC 4 yurt içi taşımacılık için, SRC 5 ise tehlikeli madde taşıyanlar için. Benim tavsiyem 3 ve 5'in alınması. Her ne kadar yurt içi çalışmak isteseniz dahi SRC 3'ü alıp tek seferde ikisini de aradan çıkarmış olursunuz. SRC 3 yurt içi yurt dışı ikisinde de geçerli fakat SRC 4 sadece yurt içinde geçerli. İleride yurt dışına çalışmak isterseniz tekrar belge almak zorunda kalırsınız. Takograf kartı almalısınız. Şimdi tüm belgeleri aldıktan sonra hangi sektörde hizmet etmeniz gerektiğini konuşalım. Öncelikle tüm sektörlerin kendilerine göre artıları ve eksileri mevcuttur. Kendi karakterinize göre bir sektör seçmenizde fayda var. Damperli, tanker, thermoking, açık dorse, kapalı tenteli dorse, kılçık dorse, lowbed. Eğer ki dostlar ben sabah çıkayım akşam evimde olayım diyorsanız damperli de ve yahut şehir içi kılçık dorselerle limanlarda çalışabilirsiniz. Ben uzun yol seviyorum, macera arıyorum diyorsanız yurt dışı ve ya şehirler arası yük taşımacılığı yapabilirsiniz. Damperli benim görüşüm en çok tecrübe isteyen sektörlerden bir tanesi. Damperli araçlar hata kabul etmez, sonuçları çok ağır olabilir. Yurt dışı çalışmanın artıları eksileri ise, yurt dışı çalışarak farklı kültür ve coğrafi özellikleri keşfederek ufkunuzu açabilirsiniz. Ucuz ürün getirip burada satarak ek gelir elde edebilirsiniz. Artıları bunlar fakat yolda kalıp hiç bilmediğiniz bir ülkede dil yok iz yok tamirci bulamayabilirsiniz ve yahut dolandırılabilirsiniz. Aylarca arabada yatıp kalkarsınız ve bu da bir süre sonra psikolojinizi bozabilir, ailenizden herhangi birine bir şey olursa yanında olamayabilirsiniz. Lowbed dorseler ağır yük ve iş makinaları taşımacılığında kullanılır. Bu taşımacılık iş seçer, bu sebepten dolayı sürekli koşturmanız gerekir ve özel yol belgesi ile yolculuk yapacağınızdan dolayı bir yükü haftalarca götürmeyebilirsiniz. Açık 13,60 dorseler ile yük bulmak kolaydır. Bunun da zorluğu sürekli 13 metre çadırı açıp toplamaktır. Onun dışında bir zorluğu yoktur.
Bu işin vakkosu Termukin'dir, takım elbise ile bile çalışabilirsiniz. Soğuk gıdalarda kullanılan bu araçlar genelde et, balık, sebze taşımacılığında kullanılır. Tanker taşımacılığı en sıkıcılarıdır çünkü saatte 50 kilometre hızı geçemezsiniz ve yol hiç bitmez, tehlikesi çoktur ve yorucu bir sektördür. Gelelim maaşlara. Damperli'de çalışırsanız o günlük 9-10 saat çalışırsınız ve ortalama 45-50 bin maaşınız olur. Şehirler arası Termukin, kapalı tenteli, açık dorsede çalışırsanız ortalama maaşınız çalışmanıza bağlı olarak 60-65 bini bulur. Liman içi çalışırsanız yine maaşınız 40 ile 50 bin arasında olur. Nasıl iş bulacağınız konusunda da size ufak bir bilgi vereyim. Öncelikle ağır vasıta tecrübe isteyen bir sektör olduğu için kimse milyonluk arabasını ve yükünü ehliyetini yeni almış birine vermek istemez. Şimdi ben kimse vermez ise nasıl tecrübe kazanacağım diyorsanız onu da açıklıyorum. Öncelikle sektöre yeni girdiyseniz maaşa ve araca bakmayacaksınız, gerekirse tecrübe kazanmak için eski arabalarda daha az maaşa çalışacaksınız. Bu size emin olun hem araçlar hakkında hem de iş hakkında büyük tecrübeler kazandıracak. Başlangıçta küçük şahıs firmalarında. Tanıdığınız yok ise çalışamazsınız ama yetiştirmek üzere şoför alan global firmalar tam size göre yerler. Bu yerlerde hem tecrübe kazanırsınız hem para. Biraz tecrübe kazandıktan sonra zaten istediğiniz yerde istediğiniz işi yaparsınız. Benim aklıma gelen bu kadar, aklınıza takılan veya eklemek istediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Son olarak kanalımın büyümesi için beğenip abone olursanız çok memnun olurum. Kalın sağlıcakla.